Dostlar merhaba, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir inşallah. Kıymetli dostlarım, on ikinci sınıf Türk Dili ve Edebiyatı ünite konu anlatımlarına başlıyoruz. Bu dersimizde birinci üniteyi ele alacağız. Bu ünitenin bir alt başlığı olan edebiyat ve felsefe ilişkisine değineceğiz. Tüm yönleriyle bu konuyu ele alacağız. Bu konunun ücretsiz P D F desteği bu videonun açıklamalar kısmında mevcuttur. P D F'i oradan indirip tekrarlarınızda kullanabilirsiniz. Haydi dilerseniz hemen başlayalım. Şimdi edebiyat nasıl tanımlanıyor dostlar? Edebiyat, duygu ve düşüncelerin estetik bir değerde ifade edilmesi sanatıdır. Söz konusu duygu ve düşünce olunca edebiyatı insandan ayrı düşünmemek gerekir. İnsan hayatının aynası niteliğinde olan edebiyat bağımsız bir şekilde sanat ürünleri yaratırken aynı zamanda birçok bilim dalından da elbette faydalanacaktır. Soyut bir düşünce sistemi olan felsefe ile edebiyat ilişkisinden bu anlamda bahsetmek de mümkündür. Çünkü her iki alanda da ham madde insandır dostlarım. Ayrıca felsefe ve edebiyatta öncelik insan olmakla beraber düşünme ve ortaya bir şey koyabilme gibi bir ortak amaç da vardır. Ortaya konulan bu ürünlerin ifade edilmesinde kullanılan malzeme de ortaktır. Her ikisinde de kullanılan malzeme dildir dostlarım. Ha, bu dili ele alış biçimi edebiyatta farklı, felsefede elbette farklı olacaktır ama sonuç itibariyle bu yönüyle de bir ortaklık söz konusudur. Yani felsefe bazı noktalarda edebiyattan yararlanırken edebiyat sanatı da felsefenin zengin dünyasından yararlanacaktır. Aralarında ciddi anlamda bir ilişki söz konusudur dostlarım. Şimdi peki bir felsefeci açısından, felsefe açısından edebiyat ne anlam ifade ediyor? Gelin ona bir bakalım. İnsanoğlu dil gelişimini gerçekleştirebilmekle birlikte duygu ve düşüncelerini aktarma ihtiyacı da hissetmiş. Duygu ve düşüncelerin aktarılmasında edebiyat sanatı her zaman ön planda olmuştur. Ancak zamanla bu aktarım faaliyetleri sorgulamaya düşüne, dönüşerek felsefe adıyla da yeni bir biçim kazanmıştır. Bu nedenle edebi faaliyetlerin bir sonucu olan felsefe ile edebiyat ayrı düşünülemez. Bunları ayrı düşünmek büyük bir hata olacaktır. Felsefe ile edebiyatın dili işleme metotları farklı olsa bile biraz önce bahsetmiştik, bir sanat eserinin dili ile bir felsefi eserin dili elbette birbirinden farklıdır ama her ikisinde de kullanılan malzeme ortaktır. Bu bakımdan da birbirleri arasında ciddi bir ilişki söz konusudur. Filozofları değerli kılan önemli bir mevzu da tabii ki ürettikleri düşüncedir. Bir düşünce üretirler. E bir edebi eseri de düşündüğümüzde bir düşüncenin üretimi değil midir bu bakımdan? Ha, bu anlamda da ciddi bir ilişki görüyoruz. Mesela bir filozof Bir şeyi kısa ifade edebilecekken, kısa yoldan iki üç cümleyle anlatabilecekken edebiyatın metin dilinden de yararlanabilir. Bunu edebi bir dille de aktarabilir. Bu bakımdan felsefe edebiyatın özellikle dili işleyiş metotlarından yararlanacaktır. Burada dili etkili kullanmadaki amaç düşünceyi karşı tarafa daha etkili bir biçimde aktarmaktır. Zira edebiyat bu işi çok iyi yapmaktadır. Ancak edebiyatın dili kullanmadaki mantığı insanlara estetik bir zevk vermektir. Bunu da unutmayalım. Peki edebiyatçı açısından, yani edebiyat açısından felsefenin durumu nedir? Gelin bir de ona bakalım. Her edebi eser yazarın bir düşünce eylemi sonucunda ortaya çıkar. Yani Halit Ziya Aşk-ı Memnu'yu yazarken önce bir düşündü değil mi? Kafasında bir şeyler tasarladı. Ha, o düşüncenin ürünüdür Mavi ve Siyah ya da Aşk-ı Memnu. Yani yazar edebi eserini belli bir düşüncenin temelinde oluşturmaktadır. Eğer eserin arka planında bir düşünce yatmazsa o ürünü kurgulamak, olayları, kişileri, metni yapısal olarak ortaya koymak tabii ki mümkün olmayacaktı. Sanatsal metinlerin arka planında yer alan bu düşünce metnin tümüne yayılmamış olabilir. Bu fikirler temeli atılmamış bir bina gibidir. Yani felsefi temellerden uzaktır dostlarım. Edebiyatın amacı eserlerinde bir düşünceyi işlemek değil, biçim ve anlatım olarak insanları etkilemek, onlarda estetik bir haz uyandırmak. Yani nasıl ki bir şarkıyı dinlediğimizde böyle keyifleniriz, güzel dakikalar, zamanlar geçiririz değil mi? İşte bir romancının da amacı budur. Bir hikayecinin de amacı budur. Temel amacı budur. Ha, başka amaçları da vardır. Mesela bir edebiyatçı yazdığı bir romanda ben şu konuları da öğreteyim, dönemin siyasi şu olaylarından da bahsedeyim falan diyordur, elbette diyordur. Fakat bir sanat eserinde, bir edebi metinde birincil öncelik ya adam okuduğu zaman keyifli dakikalar geçirsin, keyif alsın, estetik bir haz alsın. Nasıl ki bir tabloya baktığımızda oradan bir keyif alıyoruz, izlerken hoşumuza gidiyor. Ya da bir müziği dinlerken ya da bir görsel gösteriyi izlerken aynı şekilde estetik bir haz uyandırmaya çalışır edebiyat adamı. Düşüncenin metnin tümüne dağıtılması ve ağırlıklı olarak işlenmesi ancak felsefi metinlerde karşımıza çıkar. Edebi metinlerde kurgu bir dünya vardır çünkü. Tamam, temelinde bir düşünce vardır ama sonuç itibariyle yazar yeni bir dünya kurgulamıştır, unutmayalım. İç içe girmiş ve böylesine güçlü bağlantılar oluşturmuş olan felsefe ile edebiyatı bu bakımdan birbirinden ayrı düşünmemiz mümkün değildir. Bu nedenle günümüze doğru yaklaştığımızda Albert Camus, Franz Kafka, Dostoyevski ve Jean-Paul Sartre gibi isimler felsefe ve edebiyatı bir arada tutabildiklerinden sanatçı filozoflar olarak da adlandırılmıştır. Unutmayalım. Evet sevgili dostlarım, Size edebiyatın ve felsefenin ilişkisini biraz özet bir şekilde ana hatlarıyla özellikle yazılılarda karşımıza çıkacak, A Y T'de paragraf sorusu olarak belki karşımıza çıkacak şekliyle size aktardım. Teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz ve dahi destekleriniz için. En güzel üniversiteler sizlerin olsun. Gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın.